Hepinize merhaba arkadaşlar. Bir gün bir tane Sprunki adında bir oyun buldum. Ve onu oynayacağız. Hey! Oyunda neler olup neler bittiğini hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Ne olduğundan da hiçbir fikrim yok. Hadi başlayalım. Bunu koyalım ilk önce. Bu Funbot'muş adı. Aa, bilgisayar. Koyamadım. Güneş. Bu kötü. Şunlar güzelmiş. Ya. Bu. Uy, bu güzelmiş ha. Wow. Aşırı iyi oynuyor. Ama şu an güneşi ben merak ettim ya. Bugün yine olsun bakarız. Bu ne Allah'ım. Arkadaşlar bu videolarda böyle falan bir şey çıkabilir. <laughs> Arkadaşlar bakın ne yapacağım. Güneş. Allah, bu güneş kötü. Bu. Oh, wow. Oh yes. Arkadaşlar bir de ben bu oyunu ilk defa oynuyorum. Hiçbir fikrim yok bunun. Bundan iki kere tıkla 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 tıkla. Arkadaşlar söylüyorlar bunun dördüncü üçüncü aşaması varmış. Bunları bir de daha söylemediler ama neyse. Devam edelim. Şu şapka. Bu ne? Kalır. Arkadaşlar inşallah bir şey olmaz. Bu ne? Arkadaşlar bir de bu videodan böyle kanlardan falan etkileniyorsanız, böyle korkuyorsanız, etkilenip korkuyorsanız videodan çıkabilirsiniz. Aşırı korkutucu bir videoymuş bu. Kendimi feda ediyorum bu. <gasps> Abi sen kötüsün. İnşallah sana bir şey olmamıştır abi. Güzel söylüyor ama. Güneş, seni merak ediyorum. Bu ne abi? Çok güzel. Bu ne? Abi yavaş, daha ikinci aşamadayız abi ya. Bu ne abi? Bunu da ben birinci aşamada da bakmadım. Bu niye bu? Kesin birinci aşamada bir gözü böyle değildi.
Sen gel, sen gel, sen gel. Abi şu çok kötü. Arkadaşlar maviliğe bakalım. Arkadaş kötü bu. Bari bilgisayar sen güzel söz söyle. Neyse. Neyse yapmak zorundayız. Bir şey olmayanlardan yapayım. Şuna bir şey olmamış. Sana da bir şey olmamış. Sana olmuş her şey. Sana bir şey olmamış sayılır. Ama bu normal. Şu an yüzümü görmüyorsunuz ama. Bu ne abi? Arkadaşlar kandan etkileniyor musunuz bilmiyorum ama. Arkadaşlar en korkutucu şunu çıkartacağım. Şunu da. Şunu da. <laughs> Korkuyorum. Arkadaşlar Allah gece yüreğime inmez. Arkadaşlar bu oyunu yüklemek istiyorsanız adı Sprunki. Şey yaptığım deniz dediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup like atmayı da unutmayın. Bir dahakine görüşürüz.